Evet arkadaşlar, ben tamamladım. Toplamda 9 sıra çiçekle tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En son dörtlü çiçek yaptım. 2 sırada zincirli kısmı tamamlayıp bıraktım. Siz daha uzun olsun isterseniz 11 sıraya da tamamlayabilirsiniz çiçek sıramız ama bu boyut ideal olduğunu düşünüyorum. Çok fazla uzun olur. <clears throat> Hatta ben diğer kısmı da yaptım şu şekilde. Fırsat bulmuşken şimdi bu tarafın anlatımını da beraber yapacağız diğer tarafı. Bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Uzun ipi de ayrı bir güzel oldu arkadaşlar. Şimdi en son köşede kaldı ipimiz. Buradan devam edeceğiz. Çevirdim. Bir zincir çekiyorum. Hemen buradaki birinci yuvamıza şu şekilde içine kaydırma yöntemiyle geçiş yaptım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Buraya 6 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Şu şekilde tutarak topladım. Arada bir zincir çektim. İlmek aldım. Bu defa yanındaki kutucuğa geçtim. Yine